Hayırlı usta, hayırlı sabahlar.
Sağ ol Haruncuğum. Haruncuğum, bu anki kısmetimiz de buymuş arkadaş.
Allah bereket versin birader.
Bugünlük de bu kadar yeter. Yetmez mi?
Yeter yeter, altına bir şey yapın lan.
Dur abi. Sana bir de sürprizim var ayrıyeten.
De.
Gecede sen hurul hurul yatarken sürpriz yaptım sana.
Maşallah. Vay, bakalım bakalım nasıl bir sürpriz ne?
Şu bir.
Evet.
Şu bir Harun Ustacığım.
Evet, evet, evet.
Şu iki Harun Ustacığım. Şu da üç Harun Ustacığım.
Oh, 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 bereket versin. Allah bereket versin.
Heh.
Oo, maşallah, maşallah.
Heh. Bunlar da sana sürpriz oldu Harun Ustacığım. Tut bakayım sen de.
Ellerine sağlık.
Bunlar da Harun Usta'ma sürpriz. Tut bakayım Harun Ustacığım.
Ya maşallah balıklar. Balıklar, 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 balıklar.
Tahmini ağırlık ne gelir Harun Ustacığım şu? 8 gelir mi?
Oo.
He.
8 gelmezse de 5-6 kilo gelir işte.
Oltası su dolu rastgele Harun Ustacığım.
Maşallah.
Bugünlük de yeter.
Allah bereket versin.